Arkadaşlar herkese merhabalar. Kozlu Gıda'ya geldik. Konya'nın meşhur o küflü peyniri var ya, onun baştan aşağı yapım aşamasına kadar sizlere göstereceğim. Girişte bunları giyiyoruz. Hijyen her şeyden önemlidir.
Anladım abi.
Kayıttasın değil mi? Bu haldeyiz şu anda ekip olarak. Fahri abi.
Merhaba kardeşim.
Tanıyamadım seni maskeden ama sensin değil mi? Aşağı iniyoruz imalathaneye. Yalnız bir şey diyeyim mi? Cerrah gibi olduk ha. Maskeler, eldivenler. Peynir hastanesi burası. Çok güzel bir koku var. Alalım mı? Ben bunu götürüyorum. <laughs> Götüremiyorum.
Kameraya, iki kameraya da.
İkinci aşama.
Burada peynirlerimiz olgunlaşıyor.
Ne kadar süre kalıyor burada peynirler?
Paket yirmi beş günle bir ay arasında üç ay kadar bir en az beklemesi.
İlk aşamada ne kadar oluyor? Konya, Erzurum farklı.
Hazine bulduk Muhammed, götür götür. Koş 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 koş.
Ha, şşt, gel buraya.
Tayyar asker geliyor, koş.
Yürüyün lan.
Allah yakalandım.
Ha, ağzına
Yakalandık abi.
Lan abi çarşı
sıçayım
Hep senin yüzünden abi.
böreklik bari ver ya.
oğlum.
Koşamadın abi.